Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım. Hatırlarsanız yaprağı güzeli çiçeğimizi beraber ekmiştik. Ee, sizlerle ara ara paylaşacağım demiştim. Artık çiçeğimiz büyüdü, coştu, kendini kurtardı arkadaşlar. Çok aşırı soğuklar olana kadar balkonda kalacaklar. Bu da diğer büyük e, yaprağı güzel çiçeğimiz. Bakın e, böyle e, lila rengi menekşe menekşe açıyor arkadaşlar. E, bunu çoğaltmıştık biliyorsunuz. Bunun filizlerinden çoğaltma yapıyoruz. E, çok basit. Her zaman sizlere söylediğim doğal gübreli toprak kullanın. Çiçeğiniz e, hiç köklendirme yapmadan filizinden kopartıp ekebilirsiniz. Bu her çiçek için geçerli. Her çiçeği bu şekilde ekerseniz, e, yalnız bu toprak ile ekerseniz çok verimli oluyor arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen bu toprağı bir yerden temin ediniz. E, doğal gübreli toprak nedir? Köye gidiyorum. Tarlamız var, bahçemiz var. Oradan normal toprak alıyorum. E, tekrardan hmm, e, nasıl söyleyeyim? Yanmış gübre arkadaşlar. Yanmış gübre, e, çok affedersiniz, böyle ahırdan e, hayvanların gübresini çıkarıyorlar. O e, güneşte duruyor, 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 artık topraklaşıyor. E, yaş gübre değil, kurumuş yanmış gübre diyoruz biz ona. Ondan da e, toprak ile karıştırıyorum. Doğal gübreli toprak elde ediyorum. Sonra bununla tüm çiçeklerimi ekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyorlar. Bunu ektiğim zaman minicikti arkadaşlar. Videomu izleyenler bilir, izlemeyenler için söylüyorum. İzlemek isterseniz vardır. Bunu e, küçücük böyle e, filizlerinden alıp hiçbir köklendirme yapmadan ekmiştim. Bakın şimdi büyüdü. Daha da büyüyecek. Evet, e, yaprağı güzeli nerede durur? Nerede durur? Şimdi yaz. E, dediğim gibi çok aşırı ayaz soğuklar olana kadar balkonunuzda tutabilirsiniz. E, güneş de alsın. E, gölgede de al, dursun. Ama çok aşırı soğuklar olduğu zaman evin içerisine alacağız sevgili arkadaşlar. Suyu e, severler. Hemen hemen her gün azar azar suyunu verebilirsiniz. Bakın şimdi sulayacağım ben de zaten. Ee, onun dışında pirinç suyu verebilirsiniz. Çay çöpü verebilirsiniz. Bu tür vitaminleri bunlara da verebilirsiniz. Ee, ama mutlaka şimdilik güneşte, yani balkonda dursun. Açık havada. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. O toprağı mutlaka temin edin. Tüm çiçekleriniz tutar. Küpe çiçeği yetiştiremiyorum diyen arkadaşlarım gerçekten o, o toprak ile yetiştirebilirsiniz.